Bilal abi, sen nasıl fenomen oldun?
Baba benim fenomen, benim Denizdeki abim benim fenomeni.
Nasıl oldu ama, nasıl başladın?
Ya bir yürüyüş, bir yürüyüş yaptım patladı. O yürüyüş milyon kaç kişi izledi?
Kaç kişi?
dört yüz, dört yüz elli yedi milyon kişi izledi.
All I have in this world is my balls and my word, and I don't break them for no one. You understand?
Sizlere layık olmaya çalışacağım. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ederim.
Selamlar kardeşler, bacılar. BasitYZ kanalına hoş geldiniz. Artık siz de istediğiniz filmde oynayabilirsiniz ve ünlü olabilirsiniz. Siz de bu videolardan yapın, viral olun, para kazanın. Bu ders çok kolay, sonuna kadar izleyin. Evet, şimdi biz çünkü bu siteyi bedava çalıştıracağız. Yani bedava faydalanacağız bu siteden. Önce şunu yapıyoruz. Google'de temp mail yazıyoruz. Gördüğünüz gibi temp mail adresine gidiyoruz. Yani sahte, fake e, e-mail için. Çünkü bedava, bunu kaç kere fark etmez. Siz devamlı siteye girebilirsiniz ve onun e, bedava tokenlerinden faydalanabilirsiniz. Siteye giriyoruz. Siteye giriyoruz. Sitenin ismi pixverse nokta com. E, Pixverse'ı Google'de yazıyoruz ve siteyi gördüğünüz gibi ilk siteye tıklıyoruz. Girdiğimizden sonra yukarıda sağ kısmında giriş ya da login bölümünü tıklıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi yukarıda don't have an account, yani sign up yapıyoruz. <clears throat> Burada e, temp mail sitesine gidiyoruz. Temp mail sitesinden bir sahte mail hazırlıyor bize. E, ve gördüğünüz gibi e, maili hazırladığı zaman <clears throat> biz kopyalıyoruz ve efendime söyleyeyim ki PixVerse sitesine dönüyoruz. Maili, mail bölümünü yazıyoruz. Böyle bir isim de yazıyoruz, nickname bir isim de yazıyoruz. Ee, şifremizi de yazıyoruz. Çok basit, çok kolay. Ve sonra üye oluyoruz. Bir kod gönderiyor. Kodu yine dönüyoruz. PixVerse sitesinde yazıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi böylece bedava basit siteye girdik. doksan tikeni, <laughs> tiketimiz de var. Şimdi her seferinde doksan tiket alabiliriz ve bedava faydalanabiliriz. Şimdi ilk önce Al Pacino'nun bir sahnesini e, İbo'ya çeviririz.
All I have in this world is my balls, and I don't break them for no one.
Şuradan video üstünde video bölümüne tıklıyoruz. Swap ya da çevirme kısmına tıklıyoruz. Buradan önce dosyalardan videomuzu yüklüyoruz. Yani Al Pacino sahnesini yüklüyoruz.
Gördüğünüz gibi. Ve sahneyi buradan seçiyoruz ki hangi e, şeyi değiştireceğiz. İbo resminde yüklüyoruz buradan. Person ya da kişi ya da background. <clears throat> Biz person bire tıklıyoruz, yani Al Pacino. Save. Sonra e, burada da videonun kalitesi. Sonra generate ya da geliştir seçiyoruz ve hazırlıyor. Bakalım nasıl olur. Gördüğünüz gibi çok basit. Yani bu kadar basit ama çok faydalı bir e, site. Ve <clears throat> yani başka bölümleri de var. Bu derste bu, bu bölümü <clears throat> anlatacaktım. Çok rahat ve çok basit bunu öğrendiniz. Ve siz de viral videolar yapabilirsiniz. TikTok'ta e, sayısız izle, izlemeler kazanabilirsiniz ve e, para kazanabilirsiniz bu yoldan. Çok iyi, çok güzel ama ama dikkatli olun. <clears throat> İyi yollardan gidin bu teknolojide. E, haksızlık yapmayın. Komik olan şeyler, yani e, izinsiz şeyler yapmayın. Gide, gittikçe yapay zeka çok tehlikeli oluyor. Çok gerçekçi <laughs> videolar yapıyor gerçekten. Bakalım nasıl yapmış. Az kaldı, az kaldı. Bakalım nasıl olmuş. Evet. yüzde doksanı geçti. Şimdi umarım çok güzel bir video olur. Evet, gör, yani çok güzel görünüyor. <laughs> Çok gerçekçi. Yani hatta takım elbise de aynı. Resim aynı, resmin aynı.
All I have in this world is my balls and my word, and I don't break 'em for no one.
Allah Allah. <laughs> Çok gerçekçi ve çok ilginç.
You understand?
Umarım ki beğendiniz. Umarım bu dersi de beğenmişsinizdir. Teknoloji dünyasından geri kalmayın. Yapay zekayı basit öğrenin. Kanalımıza abone olun. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.